Merhaba arkadaşlar, bu güzel. Her neyse sen başlat.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte tekrar mobil F C Mobile'e başlıyoruz. Başla.
Evet, takım seç. Sağdaki Çağan, soldaki benim. Şu an hareket ettiren benim. Halay çek.
Çalma.
Ha, Çağan.
Evet, çabuk. Videoyu durdur.
<laughs> Şu an şu anda benim tarafı halay çektiriyorum.
Sıbadi ben
Aa,
Al.
Sıbadi.
hadi başlat. Çabuk çabuk çabuk.
Yayı al al al.
Al.
Şimdi e, ne yapsak?
Şunu senin ar- arkana koydum.
Bugün videolar.
Ben Barcelona olacağım.
Ben pek isteyim.
E, ben şu anda Barcelona olacağım.
Elim. Elim ya.
Lan bir şey oldu. Yapsana beni.
Hangisi beş?
Deli, deliyor.
Beni yap.
Tıkla ikiye tıkla, sen yaparsın. Şu istediğin ligden seç şimdi. İstediğin bir ligi seç.
Sen ne aldın?
Barcelona.
Barsa'ya. La Liga.
La Liga.
O La Liga ne ya?
İspanya Ligi, La Liga oluyor. Hadi seç.
Sen Barca.
Evet, Madrid.
Barca iyi takımdır.
Bakın.
Ya neden Madrid Madrid karda?
Normal boyum. Normal boyum. Benim normal boyum bu değil mi?
O nasıl Madrid lan?
Şimdi
Evet
Sus lan,
artıyor.
arkadaşlar.
sus lan. Lan sus.
Başlıyoruz.
Kötü oyna lan, döverim bak seni.
<laughs>
Oynama.
Merhaba arkadaşlar.
Videoyu kese Videoyu kese kese yapacağım.
Arkadaşlar.
He tamam.
Arkadaşlar.
Kese kese değil, durdura durdura. <laughs> Şu anda içinden seviyor olabilir. Seviyor da olabilir, seviyor da olabilir.
Olabilir.
İki büyük takımın uzun süredir devam eden ve sonu da gelecekmiş gibi görünmeyen eşsiz rekabetine bugün bir kez daha tanık
Ee, anladınız yani. İnşallah duymuyorsunuz. Baş. Ya bu nasıl bir saha Allah'ım? Ya.
Oğlum Adana Demirspor'un sahası daha güzel.
olacağız. Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir
Şunu koy,
Har
Demirin sporu
karşılaşma bizleri
şunu videoya koy.
oldum.
bekliyor.
Onlar şu an bizim oynadığımızı görüyor
Harbiden ya.
Ya of,
musun?
Defalarca kez
Evet.
nasıl
gördüğümüz bir manzara.
Şu anda
alamadım ya?
Konya'da nefesler tutuldu.
gidiyorsun, başlat. Aa, verme o topu, sen böyle rüyanda atarsın.
Yani şartlar el verdiğince dostluk söz konusu ama sahadaki tüm oyuncuların gözündeki hırsı görebiliyorsunuz.
Ah. Topa dalıyorum, topa giriyorum, dalmıyorum.
Bu maçın sonunda
Ve
Hayır ya, yedik.
kimse bir şey kazanmayacak.
şut ve gol!
Lewandowski!
Yes! Son anda Courtois.
Dararadadat. Bu sefer gol atacağım.
Lamine Yamal alamaz onu.
Lamine Yamal ne ya? Messi, Messi prime kadro. Messi prime kadro.
Bravo Courtois.
Messi prime kadro bilen bilir. Bilir mi?
Bilir.
Ronaldo prime kadro.
Kylian Mbappe aldı topu.
Şu an sahayı görüyorlar mı?
Bana mısın demiyor.
Evet, şu anda her şeyi görüyorlar.
Kylian Mbappe özgüveni yüksek bir oyuncu.
Beni?
Şu an seni görmüyorlar.
Fiyakalı bir girişim.
Yok tamam.
En azından bir şeyler yapmaya çalıştı.
Kameralara gözükmek istemiyorsun herhalde.
Bir şey diyemiyorum.
Aa, ben buradan bir gol atarım.
Lamine Yamal topla buluşuyor.
Of.
Yok, imkansız. Courtois yemez onu.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Of ya.
İyi oynadı.
Ben de oynayacağım.
Hadi alacağım.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Yapma be.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Bas.
Hayır ya, yedik.
Bastım bastım vallahi bastım.
Büyük bir... İşte şut!
Şut.
Yeah!
Ya bir insan bu kadar boktan oynayabilir mi
Yiğit
İlerlemenin yolunu
ya?
git. Ne diyor?
buldu ve vurdu. Topa doğru yarış başladı adeta.
Hayır. Kendime diyorum şu anda. Anam.
Güzel bir müdahale.
İmdat, o topu almam lazım.
Evet, mutlaka tekrar
Yiğit iyi oyna.
Çağan birazcık konuş ya.
deneyecekler. Başladılar bir kere.
Arkadaşlar ne konuşuyorum?
Biraz iyi oyna.
O, oyun hakkı.
Yiğit hadi.
Dur dur, el yok mu orada?
Yiğit hadi.
Kaleci
Yokmuş.
Gücünü götünden
o.
Can sıkıcı bir durum.
Görüyorlar mı?
Ne? Gücümü neyimden toplayayım.
Sağ kanada oynadı.
Görüyorlar mı?
Ekranlarını yeni açan izleyiciler ilerleyecek bir yol buldu.
Topu dışarı çık. O hayır hayır almam lazım o topu.
Deniyor.
Vermem. Oo.
Hayır.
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 Kim tuttu onu, nasıl tutabilir ya?
Nasıl?
Gol gol arka
Arkadaşlar görmeniz gerekiyordu, aşırı güzeldi ya.
gör bak şimdi.
Benim içinde ne var?
Mbappe.
Bilirsem onları ben yapacağım.
Gördüler.
Madrid ilk köşe vuruşunu
Arda.
Eyvah, bu riskli riskli hamle Arda Güler.
kullanacak.
Arda çok bastı ama. Yapma ya.
Yeah.
Tribünler her şeyi açıklıyor.
Kamavinga.
<coughs> Boğazım iflas etti.
Aha çekirdek.
Şu anda efsane anlar yaşanıyor.
Büyük tehlike.
Hayır, hayır, dal.
Nomini, nomini,
Güzel bir boşluk yakaladı.
Dal. Hayır, vermeyin.
nomini, nomini,
Az kaldı yazık.
Ve yardımcı hakem
Oh.
Ya.
nomini,
offside bayrağını kaldırıyor.
Ne, ne var orada?
nomini,
Sus.
Dur geçme.
nomini,
Çalar. Sessiz video çekiyoruz.
Ses.
Offside Mbappe ve Szczesny'nin kalçası.
<laughs>
nomini.
Mbappe.
Can kaleciyle karşı karşıya.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Hayır. Ya Şez...
Mbappe sıçıyor.
Kafaya koymuş.
Arkadaşlar Prime'ı açıyorum.
İzini bırakacak. Madrid karşılaşmanın iplerini eline aldığının
Buram nasıl?
Hazır mıyız? Çık çık.
Szczesny.
farkında. Tabii.